Değerli dostlar, bugün doğanın hazineleri Ege otlarından kısaca bahsedeceğiz. Çok makbul ve gerçekten lezzetli, aynı zamanda şifalı özellikleri olan Ege bölgesinin hemen her tarafında bulabileceğimiz bu şifalı bitkileri şimdi kısaca sizlere tanıtacağız. Bu bitkilerden en önemlileri hemen bakıyoruz. İğnelik otu değerli dostlar, gördüğünüz şekliyle yaprakları aromatik bir özelliğe sahip ve bu bitkinin yaprakları doğal alanlardan alınıyor. Güzelce temizlenip yıkandıktan sonra haşlanıyor ve meze yapılıyor. İğnelik otu mezesi çok yaygın ve kullanılan otlarından biri. Hemen ikinci otumuz radika. Yine radikada salatası yapılan, özellikle hafif acımsı tadıyla farklı bir aromaya sahip bu bitki de Ege mutfağında çokça kullanılıyor. Özellikle arkadaşlar salatalarda limon sıkılarak ve zeytinyağı ilavesiyle çok lezzetli bir hale geliyor. Radika, kara hindiba olarak bildiğimiz bitkinin yaprak, çiçek ve sap kısımları. Şevketi bostan dediğimiz sarı çiçekli dikenli bir bitki arkadaşlar. Bu da yine Ege mutfağında özellikle kök kısmı ve yine kalın sap kısmı çokça kullanılıyor. Kuzu etli haşlama yemeklerinde çokça kullanılıyor. Ege'nin yaygın otlarından biri de yine rezene, yabani rezene dediğimiz Arap saçı otu, oldukça keskin anason kokusuna sahip, yaprakları dereotuna benzeyen bu ot da yine haşlama yemeklerinde kullanılıyor, çorbalarda ve aynı zamanda salatası da yapılarak tüketilebilen ender otlardan biri. Deniz börülcesi otu da yine Ege'ye has e, ve oldukça tuzlu, e, değişik aromaya sahip bir bitki. Bu da deniz börülcesi de deniz kenarında yetişiyor. Kumluk alanlarda toplanılarak tüketilebilen çok lezzetli bir ot. Kuşkonmaz otu da arkadaşlar doğal alanlarda yetiştiği gibi tarla yetiştiriciliğine de adapte edilmiş müthiş lezzetli ve oldukça pahalı bir bitki ve çok şifalı özellikleri var. Yine doğal alanlarda kırmızı renkli çiçekleriyle gelincik otu, özellikle çiçek tomurcukları, yaprakları kullanılıyor ve hassas narin kırmızı renkli çiçekleri de şerbet yapımında çokça kullanılır. Kaya koruğu otu da deniz kenarlarında bulunan ve kayalıkların kenarlarında üstünde çıkan iyot bakımından zengin, tuzluluk oranı olan ve ekşimsi bir yapıya sahip bir bitki. Bu da turşusu çok makbul. Arkadaşlar e, kuzu kulağı otu da yine doğal alanlarda bulunan bir bitki. Bununla birlikte ısırgan otu hemen ülkemizin her yerinde olduğu gibi Ege'de de çokça bulunan labada bitkisi, e, sarması yapılarak tüketilen, aynı zamanda kaz ayağı otu olarak bilinen e, yabani deli maydanoz e, bitkisinin taze körpe yaprakları ve buna benzer birçok yabani şifalı ot Ege mutfağında bulmak mümkün.